Türkiye'de hiç denenmemiş, hiç yapılmamış bir etkinliği yapacağız.
Şu an kendimi hızlı ve öfkeli gibi hissediyorum. Şov başlasın artık.
18 Aralık Cumartesi günü saat 6-7 sularında daha önce Türkiye'de hiç denenmemiş, hiç yapılmamış bir etkinliği yapacağız. Yani amacımız burada tabii ki keyifli bir anı biriktirmek. Royal Class'ın da değerli takipçileri, müşterileri hep birlikte şöyle toplanıp güzel bir araç grubuyla İzmir semalarında süzüleceğiz diyebilir miyiz? Çünkü araçlar hemen hemen uçmaya hazır araçlar.
Aynen öyle.
İnşallah keyifli olacak. Yani araçların üzerlerini şöyle süsleyeceğiz. Güzel bir yılbaşı konsepti yapacağız. Daha sonrasında da İzmir'in belirli bölgelerinde hep birlikte sürüş keyfinin tadına varacağız. Güzel olacak. Bunu da zaten bu videoda hepiniz izleyeceksiniz. İnşallah hep birlikte keyifle eğleneceğiz bu videoda. Bakalım cumartesi günü bizi neler bekliyor. Birbirinden güzel araçlar var. Lamborghini, Superleggera, Mustang GT, Camaro, Bentley. Yani şahane araçlar gelecek etkinliğimize. Şu anda da bir görüşmemiz var etkinlikle ilgili. İnşallah olumlu sonuçlar elde edeceğiz. Ağzımızın tadıyla güzel bir gün geçirelim diyoruz. Videonun devamında zaten bizi neler beklediğini biz de bilmiyoruz. Çünkü hepimiz heyecanlıyız. Sizler de inşallah beğenirsiniz bu videoyu.
Yine mi çekiyor? <laughs>
Sizinkinden başlanıyor.
Evet ya.
Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum şu an kendimi hızlı ve öfkeli gibi hissediyorum. Şov başlasın artık.
Aa, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Neden? Hile mi kullanıyorsun?
Hile karıştırmayalım.
İtem satın aldık, yapacak bir şey yok.
Şu ayakları çıkartıyor musunuz? Nasıl planladınız?
Evet, çıkarıyoruz.
Hop.
Bravo.
Hadi bakalım.
Nasıl gidiyor Serhat abi?
Felaket.
Mehmet abi siz sanki...
Biz bu işi bilmiyoruz ama.
<laughs>
<laughs> Öğreniyoruz yavaş yavaş.
Öğreniyoruz şimdi.
Yavaş yavaş abi, bu işler yavaş yavaş.
Bana hep bozuk ağaçları veriyorsunuz ya. Böyle olmuyor.
Yok abi öyle bir şey. Bitti mi? Bitti mi ağaç?
Nerede bitti bu ağaç? Ağacı yapıştırıyorum şimdi.
Bitmedi mi? <laughs> Bıraktım ben seni. <laughs> Oo, süper olmuş abi.
En iyi ben süsledim.
Kar spreyini de sıkalım tam olsun abi. Sanki arabana da kıyamıyormuşsun gibi geldi bana abi. Ne diyorsun? <laughs> Taşırmamaya çalışıyorsun sanki.
Valla buralara geldi biraz ama.
Aynen. Folyoyu eritiyor yalnız.
Valla. Tamam canım, Burak'ın garantisi altında.
Değil tabii. Hayır. <laughs>
Numaralar ne için diyor. Dedim konvoy için dedim. Baktı arabalara her yerde bir numara var. Bizimkinde de bir numara yazıyor. Durdu durdu abi bir de sen varsın galiba diyor. Vay be. <laughs> Furkan'ın pratik ya.
Helal olsun sana be.
Ha merhaba.
Oturmaya mı geldin?
Oturmak <laughs> yok, hayır.
Ağacınızı süslememişsiniz hala.
Biz mi süsleyeceğiz?
Tabii ki.
Aa, görev yazısı gelmedi bana, ben ne bileyim.
Aa, gelmedi mi?
<laughs> Tebliğ yok bana yani.
Kusura bakmayın. Bizim ekibin bir hatası. Siz geriden gelip o zaman öne geçeceklerden.
Tabii bizimki zaten arkadan gelecek arabalardan olduğu için.
Tabii bir ağırlığı var sonuçta.
Evet.
Koray abi.
Bir karışık.
Abi hep hile, hep hile, hep hile, hep hile abi ya.
Ne
Muzaffer niye alet oluyorsun? Bak Ersin abiye bak. Adam orada tek başına bak bak bak. Ersin abi sen işini ciddiye alanlardansın.
Evet.
Onu fark ettim.
Şu an teknik çalışıyoruz.
Evet.
Yolda giderken 200'ün üzerine çıkınca yerinden çıkmasın diye.
Evet. Nizami.
Nizami, aynen. Mühendis olunca öyle oluyor.
Görev tamamlandı mı? Evet. Elinize sağlık. Ersin abi araç nerede abi?
Kapıda.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Herkes kendi ağacını kendi süslüyor. Bak farkında mısın?
Evet. Lan içeri alsınlar, biz de süsleyelim.
Tamam abi. Ersin abi. Hadi abi. Aha. Araç içeride. Ağacımız geldi.
Ne yapacağım şimdi üstüne?
Süslerimiz de geliyor.
Tamam.
Süslerimiz de geldi, buyur abi.
Ee.
Selamünaleyküm.
Harun abi gel. <laughs> Harun abi ne yapıyorsun?
Hadi abi.
Gel abi. Buraya mı?
Buraya i8.
Şunu çıkarıp şuraya en azından böyle.
Onu oraya sapla abi orada.
Şöyle gömelim kardeşim, kalsın, bence mantıklı.
<laughs>
Bence olur.
Bence de olur.
Şunlardan birini kıralım.
Aynen.
Çıkmaz mı?
Ya hepsine kız direkt. Bir tane bak.
Vallahi billahi böyle pervaneye kadar sokarım ben bunu.
<laughs> Abi. Abi daha 10 saniye olmadı ya.
Ağacı oraya
Hemen hemen kaçıyor, hemen iş koyuyor.
<laughs> Harbiden. <laughs> E tamam abi bekliyorum.
Ağacı götürdüm.
Kendi arabamıza neden gavur evlat muamelesi? Bütün arabalar bitti, bizimkisi bitmedi. Konvoyda herkes şu anda rutin sırasında değil mi? Problem yok.
Aynen. Konvoy tamamdır abi.
Harika.
Yok ben görmem, ne göreyim ya. Bana bir şarkı söyleyeyim bırak.
Söyleme abi.
Işık yoktu ama.
Işık yok muydu?
Far yok, ama far yanmıyordu ya.
Vardı ya var.
Farın yanmıyordu.
Senin de yapmıyordu, ben uyardım.
Allah Allah.
Benimki de ya, ben onu hiç dikkat etmedim. Ben de seninkine lafa diyorum ki.
Ciddi mi diyorum? Ben fark etmedim onu hiç ya.
Benimki de yanmıyor.
Bana niye söylemediniz oğlum o zaman ışığı yanmıyor diye.
Ben seni görmedim. Ben senin iki önündeyim. Evet, önemli olan AVM açmak değil. AVM'ye katkıda bulunabilmek. Doğru mu? Evet, kesinlikle. Güzel güzel.
Sergi. Royal Class sergisi. Nasıl ama ortam? Güzel değil mi?
Abi nasıl, iyi mi?
Süper.
Biraz sanki mekan duman altı oldu ama.
Olsun, canımız sağ olsun.
Sindi hepimizin üstüne değil mi? Geleceğim geleceğim, mekandayım abi.
Evet, olsun, güzel oldu. Elinize sağlık.
Gidiyor musunuz? Görüşürüz.
Teşekkür ederiz organizasyon için. Çok güzeldi. Çok değerli insanlarla tanıştırdınız bizi.
Rica ederim.
Çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederim.
Biz de katılımınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın. Teşekkürler.
Sinem Hanım kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, bitti, final. Güzel geçti. Kazasız belasız atlattık. Çok keyifli anılar biriktirdik. Zaten buradaki bütün araç sahipleri de hepsi birbirinden güzel insanlar. Hoşça kalın. Siz bu videoyu izlerken biz de yeni projeler, yeni videolar için kolları sıvıyoruz. 2022'de bomba projelerle sizlerleyiz.
Royal Class olarak Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. Bu başarıya hepimiz ortağız.
Piyasa değeri toplam 80 milyon TL olan 15 adet süper spor otomobili sevenlerimizle buluşturduk. Bizi yalnız bırakmayan tüm sevenlerimize teşekkürler. Royal Class mutlu yıllar diler.